Efendim az önce ekranlarınıza getirmiştik. Siirt'te maalesef 5 büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Şimdi o anı, o anda nelerin yaşandığını Anadolu Ajansı görüntüleriyle sizlerle paylaşıyoruz. Burası Siirt sokakları. İşte depremin meydana geldiği anda çekilmiş olan bu kayıtlar şu an sıcağı sıcağı ekranlarınıza geliyor. Dileyelim ve umalım orada bir zarar yoktur. Can ve mal kaybımız yoktur Siirt'te. İlk gelen bilgiler deprem üssünün Siirt olduğu ve Kurtalan ilçesinde meydana geldi. Evet, depremin merkez üssü Kurtalan ilçesi. Şu an efendim deprem uzmanı Şükrü Ersoy telefon attığımızda. Şükrü Bey, geçmiş olsun, yayınımıza hoş geldiniz.
Geçmiş olsun efendim. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz efendim. Şükrü Bey, Siirt bölgesine baktığınızda bu depremi nasıl yorumlarsınız, hem şiddetini hem bölge itibariyle?
Güneydoğu Anadolu depremlerini oluşturan mekanizma çok farklı sistemde çalışıyor. Bu daha yukarıda Doğu Anadolu fayı var biliyorsunuz. Elazığ depremi meydana gelmişti. Bu oradan farklı bir sistem içerisinde aşağı yukarı Siirt'in kuzey kısmından geçen kuzeybatı, güneydoğu uzanımlı bir fay zonu var. İşte sizin biraz önce bahsettiğiniz gibi Kurtalan kesiminde 5 büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Burası Batman'ın da doğusuna düşen bir yer. Maalesef 5 büyüklüğündeki deprem insanların paniklemesi için yeterli büyüklükteki bir deprem. Nitekim herkes sokaklara çıkmış. Fakat bir diğer tarafı 5'i geçen depremlerin 5,5'tan sonra Güneydoğu Anadolu'daki yapı stoğumuzda maalesef zararlar da meydana gelebiliyor. Şimdi merak ediyorum, acaba bu 5 büyüklüğündeki depremden sonra herhangi bir zarar meydana gelmiş midir? Çünkü normal şartlar altında bu büyüklükteki depremlerde herhangi bir zarar meydana gelmemesi gerek. Ta 6-6,5'a kadar. Ama ülkemizde bu biraz aşağılarda. 5,5'tan itibaren başlıyor. Fakat burada fay zonunun uzunluklarına bakıyorum. Şu anda önümde harita da açık. Çok uzun faylar yok. Yani büyük depremlerin olmasını beklemem doğrusu. Yani bazı faylarda 6'ya varan, bu bölge için konuşuyorum. Yani Kurtalan çevresi için 6'ya kadar çıkan depremler olabilir ama daha büyüklerinin olabileceğini gösterecek veriler yok şey haritasında, fay haritaları üzerinde. Bundan sonraki artçıları da izleyerek belki sizlere yeni yorumlar yapabiliriz efendim.
Şükrü Bey, tabii şimdi biz tam olarak Kurtalan ilçesini bilmiyoruz ama tabii ki oradaki yapılaşmanın da herhalde büyük bir önemi var. Çünkü siz de az önce değindiniz. Eğer yapılaşma biraz zayıfsa 5 şiddetindeki depremde zarar vermiş olabilir diyorsunuz.
Evet, 5 büyüklüğündeki deprem hakikaten zemin kötüyse ve yapısı da kötüyse etkilenemiyor. Zemin de çok önemli. Zemin bazen kötü olduğu yerlerde, dere yataklarının olduğu yerlerde depremin etkisini büyütüyor, şiddetlendiriyor. Dolayısıyla buradaki yapısını gerçekten ben de bilmiyorum. Fakat ilk saatler içinden sonra öğreniriz bunları. Yani 5 olduğu zaman endişe duyuyoruz. Umarım ciddi bir zarar yoktur. Ama daha büyüğünü bekleyebileceğimiz bir yer değil gibi. Çünkü fay haritalarına baktığımızda hani Doğu Anadolu, Kuzey Anadolu fay için olduğu zaman biz diyoruz ki bakın burada 6,5'tan büyük de deprem olabilir. Bu yorumları yapabiliyoruz ama bu bölge için doğrusu büyük bir deprem beklediğimiz bir fay zonu tam görünmüyor.
Anladım. Yani aslında burada daha önceden beklenen o anlamda bir deprem yoktu. Bir şekilde tabii ki bu da sürpriz oldu tabii ki. Yani ama işte deprem ülkesinde olduğumuz için Şükrü Bey her an her yerde temkinliyiz, tedbirliyiz ama Siirt'te daha büyüğünü beklemiyorsunuz en azından an itibariyle.
Tabii. Şimdi
Tabii ki her şey olabilir ama...
bakın aslında şu mesaj çok önemli efendim. Türkiye'nin aslında %100'ü deprem bölgesi. Niye derseniz altınızdan mutlaka bir fay geçmesi gerekmiyor. Bazen İzmir örneğinde olduğu gibi zeminin kötülüğüne dayalı olarak deprem şiddetinin dalgalarının şiddeti arttırdığını biliyoruz. Buna bir de yapı stoğunun kötülüğünü eklediğinizde gerçekten çok zarar görüyoruz. O yüzden bizim yani milli seferberlik ilan ediyorsak böyle bir deprem konusunda Türkiye'nin %100'ünü deprem bölgesi kabul etmemiz gerekiyor ve çalışmalarımızı bunun üzerinden yürütmemiz gerekiyor. Bu daha doğru olacak. Evet. Bakın işte İzmir'de gördünüz, İzmir depremi olmadı, İzmir yıkıldı. İşte Türkiye'de buna aday çok yer var. Alo.
Şükrü Bey, bir de Siirt'ten bizi izleyen izleyicilerimiz için bir tavsiyede bulunabilir miyiz? Yani şu an evlerinde mi kalsınlar yoksa bir müddet sokağa çıksınlar mı kendilerini güvene almak için?
Tabii. Ben her depremden sonra bir miktar sokakta kalınmasını tavsiye ediyorum. Tedbiren ve psikolojikmen biraz rahatlamaları için. Ama bu sokağa çıktıktan sonra evin hemen önünde değil. Çünkü artçı depremlerde bir şeyler düşebilir kafalarına, yaralanabilirler. Daha açık alanlarda, daha güvenli yerlerde bir süre beklemelerinde şu artçıların nasıl gittiğini de bir görmemizde yarar var. Elbette hava soğuk. Fakat yine sokakta kalmak bir süre güvenli olabilir. O bakımdan bu benim kişisel şeyim, görüşüm.
Tabii tabii.
Yani bu durumlarda aslında resmi söylemlere dikkat etmek gerekiyor. AFAD'ın ve Siirt Valiliği'nin ilgili açıklamalarını vatandaşlarımız lütfen dinlesinler.
Tabii çok önemli ve tabii ki koronavirüs önlemleri kapsamında onu da hemen parantez içinde belirtelim.
Mutlaka.
Şimdi burada tabii bir kez daha deprem toplanma alanlarının ne kadar önemli olduğu ortaya çıkıyor Şükrü Bey.
Evet, çok haklısınız. Tabii bu genellikle toplanma alanlarıyla barınma alanları birbirine çok karıştırılıyor. Fakat barınma alanlarında hizmet verme konusunda AFAD'ımız çok ileri. O bakımdan ilk saatler içerisinde hemen oraya bölgeye müdahale ekipleri intikal edecektir. Bunda vatandaşlarımız emin olsunlar, hiç paniklemesinler.
Evet, şu anda zaten ekrana az önce bir odadan Siirt'te meydana gelen o depremin şiddetini getirdik. Aslında korkutucu da görüntüye bakılınca Şükrü Bey, şimdi 5 şiddetinde diyoruz. Hani sanki çok değilmiş gibi diyoruz ama o odanın içindeki görüntü beni açıkçası ürküttü. Ben olsam kendimi hemen dışarıya atardım. Şimdi de haritada görüyoruz. Siirt Kurtalan, yani aslında Siirt merkeze tabii şu an ne kadar yakın tam kestiremiyorum ama oldukça...
Biraz uzak.
Evet, şimdi hem Bitlis'e hem Batman'a hem Van'a hem de Şırnak'a komşu, Mardin'e de biraz komşu. Tam bu yani aslında burası tam Doğu Anadolu'nun merkezi diyebilir miyiz Şükrü Bey?
Güneydoğu Anadolu demek daha doğru olur.
Güneydoğu Anadolu, pardon, affedersiniz.
Evet.
Ama işte o Doğu Anadolu beklenen o fay hattında değil diyorsunuz. Bunun bir kez daha altını çizelim.
Değil. Kesinlikle. Evet. Hani biz Pötürge'den sonra batıya doğru bir depremin olmasını teorik olarak şey yapmıştık, söylemiştik. O taraflarda deprem olduğu zaman daha büyüğü de olabileceği için uyarıyorduk biliyorsunuz.
Evet.
Burası için şimdilik bir uyarı yapmak mümkün değil.
Peki Şükrü Bey, hani biz bu Elazığ depreminde yanı sıra hemen Malatya'da etkilenmişti de burada şimdi bu haritaya baktığımızda mesela bir Bitlis'in, bir Batman'ın, bir Şırnak'ın da veya bir Van'ın da bir etkilenme durumu söz konusu olabilir mi? İlk aklıma bu geldi çünkü şimdi.
Olabilir. Etkilenmesi çok güzel bir kelime. Etkilenmesi olabilir. Çünkü bu sarsıntı çok yüzeysel olduğu için hatta Batman'a kadar olan sizin söylediğiniz gibi geniş bir alanda hissedilmiştir bu. Yani bir yerde depremin olduğu uzakta olsa hissedilebilir. Hele bu böyle nehir yataklarının olduğu alüvyon düzlüklerindeki yapı stoklarında daha da çok belirgin olarak ortaya çıkmakta. Bu bakımdan yapı stoğunun hakikaten zeminin jeolojik durumuna uygun olarak yapılması son derece önemli, son derece önemli. Yani ben yapıyı yapıyorum, çok sağlam yaptım, zemin benim umurumda değil diyemezsiniz. Mutlaka zeminle yapının barışık olması gerek mühendislik olarak.
Evet, çok teşekkür ederim.